Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oda turu yapıyoruz. Hemen başlayalım. Böyle bir fotoğraf var, gereksiz çık. Sonra burada benim böyle montum var. Çantalarım. Şurada şey resim çantalarım. Burada çantam. Burada şeyler var. Benim hediye gelen bütün çantalarım falan var. Burada şey var, not. Birinci dönem için notlarım vardı. Burada şey var. Ay işte bir dakika. Çim adam. Evet. Bunlardan var. Sonra burada kitaplığım var. Kedi mi ya? <laughs> Neyse. Burada ipim var. Böyle kediyi oynatmak için istediğimde. Bu kitap astronotlar üşürmüyor. Bilgilendirici. Burada da öyle çok okumayı sevmediğim tür kitaplar var. Burada saftirik bölümleri var. Bir tanesini bitirdim. Diğer iki kaldı. Sonra iki tane, <laughs> üç tane var. Sonra böyle kakao kokulu masallar, muz kokulu masallar ve bunu bilmiyorum. Bakayım. Yıldız ağacı. Burada da bir şey var. Bilmiyorum, bunlar bana hep alındı da ben küçüklüğümden beri var. Kitap okumayı sevmiyorum. <laughs> Masal okuyorum bazen de öyle, o yüzden. Ve sonra burada Kur'an'la ilgili şeylerimiz var. Eski din kültürü kitabım. Sonra dinimizi öğreniyoruz serisi falan var. Burada da bunun gibi bir kitap. Bu arada ben bunu okudum kaç kere. Neyse bu kalsın burada. Ben onu okudum ama. <laughs> Neyse tamam. Sonra burada böyle kitaplarım var. Burada kutum var. Bunlar okul kitabı bu arada. Kendimi gösteremem. Burada ayna var. Ayna kendimi gösterir. Yansıma yapar diye kapatıyorum. Evet. Şimdi burada böyle dikiş yapmayı çok seven biri değilim ama dikiş yapmayı bayılıyorum işte öyle. Sonra o yüzden böyle dikiş malzemelerim. Şurada iğnelerim var. İğnelerimi göstereyim bir dakika. Şöyle bir sürü var. İçinde görünüyor mu bilmiyorum ama böyle bir sürü var. Burada böyle makasım var. Bu makası bir ara elimi kesmiştim. Çok kötü acıyor. Sonra burada benim sakız makinelerim var. Biri kardeşim de bana verdi. Burada öyle büyük küçük yapboz parçaları var. Şöyle. Küçük kalem tıraşacağım. Sonra buraya <laughs> kalem geçirdim. Uğraşamadım. Burada bilmiyorum. İçine çok koyuyorum. Burada su maymuncuklarımız var. Burada suyum var burada. Burada da kumbaralarım var. Buna fiyat para, buna bozuk para atıyorum. Burada da benim kutum, taraklarımı atıyorum. Şimdi burada ise benim günlük kullandığım şeyler var. Mesela kalemlerim, kum saatim. Bu benim kendim yaptığım bir şey, göstermeyeyim onu. Sonra burada çizim yapmak için şeyim. Bunlar sınavla ilgili. Sonra çizim yapmak istediğimde bunlar. Lambam. Burada bu oyuncakla oynamıyorum. Hediye yani çok istemiştim ilkten, o yüzden var. Sonra burada simim var. Popit her yerine deldim.
Hediye geldi sınıf arkadaşımdan. Onu da saklıyorum. <laughs> Çok takmayı seviyorum. Sonra burada da boyamam var. Boyama videolarını çektiğim boyamam. Renklerin aşkı. Büyüklere boyama kitabı. Sonra dediğim gibi sonra da burada çizdiğim resimler falan var. İngilizce cümleler kurdum. Sonra geldik. Burada böyle küçük bir kedi oyuncağımız var. Sonra alt katlara gittiğimizde böyle test kitaplarım var. Test kitaplarımı çözüyorum falan. Sonra burada spor aleti var. Burada böyle mikrofonum var. Hediye bu da. Sonra burada okuduğum kitaplar var. Şunları yazdım. Neden yazdım bilmiyorum. Böyle kitaplar var. Hayalperest var mesela. Burada şey var. Böyle taşlar var. Şeylerden çıktı, kaplumbağalardan. Burada da şeyim var. Böyle işte aklıma gelmedi. Adını unuttum. Dumbbell. Evet, dumbbell. <laughs> Ben söyleyemiyorum. Arkadaşlar burada ise şeyim var. Adını unuttum. Bak şu resim çizdim için ama göstermem resmi çok. Çünkü çok kötü ya çizdiğim bir resimdi. O yüzden onu gösteremem. Ama arkadaşlar sonra onun alt kısımlarında şöyle şeyim var. Adını unuttum yine. <laughs> Siz hatırlarsanız yorumlara yazın. Sonracığıma gelelim. Nerede kalıyorum, nerede yatıyorum? <laughs> Sonra burada benim el yapımı lastikten yaptığımız koltuk. Pufunu da annem ördü. <laughs> Ay gitti. Bir şeyler işte. Sonra burada benim böyle kendim uzanmak istediğimde yatağım var. Sonra buraları benim dolaplarım, böyle dolap. Eşyalarım var burada, göstermeyeceğim ama. Burada da benim yatağım var böyle. Ranza. <laughs> İki katlı. İki katlı arkadaşlar. Böyle yatağımda burada <laughs> yatamıyorum genelde, çok soğuk oluyor. Burada böyle şeylerim var. Yastığım falan. Böyle demiren. Halım da böyle arkadaşlar. Morlu bir halı. Morları severim yani. Burada şey böyle dik boy böyle. Perdelerimi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel perdelerim var. Hatta gelin dışarıdan bakalım birlikte. Ama yok, dışarıdan bakmayalım, <laughs> vazgeçtim. Böyle işte arkadaşlar. Başka bir şeyler de yok. Böyle odam minik. Yani çok minik değil de. İşte çok istemişti biri. Yani çok özel biri. İşte onun için bu videoyu çekiyorum. Yani hemen videoyu hemen yüklemeye koyacağım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Daha ne tür videolar çekebilirim? Siz yorumlarda bana belirtebilirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.